Meriç'im sana en son geleceğim renkli çalışması. Damlacığım hemen, evet çok güzel, şöyle bir bütünü göreyim. İşte bir, bunun senin karşıda dolu ve boş olan olarak çalıştığın ilk kadın torsunun önce boş alanları gördün değil mi? Boş alanları. Yandaki kara kalem çalışma da sana ait. Onda da gayet güzel taramalarını oluşturdun. Tors senin. Evet, hemen burada bakıyoruz. İşte kadın torsu senin bakış açına göre bu torsun gölgesini yakaladın. Bütünü gördün. Gölgeleme yaparken ışık ve gölgeyi Güzel Sanatlar Lisesi olduğu için neleri gözeterek oluşturdun? Hemen bilgi ver. İzleyen, videoyu izleyecek yeni kurs almayan arkadaşlarına bir şey olsun. Oku hemen, oku kuzum şunları.
Yere basan bakan çizgiler, açılar, gölgeler.
Yere bakan, basan çizgiler, işte basan çizgi yere basıyor, koyudur. Yere bakıyor, koyudur. Yere bakıyor, altlar koyudur. Bunlar ışık almaz. Hani size baktığınız obje zaten referans ışığı gölgeyi gösteriyor ama önünüze bir de şu olacak. Belki sınav sorusunda koyacak bir obje, tutacak 3 dakika 5 dakika kaldıracak, hadi çizin bunu diyecek. Bunlar da var. Her türlü çalışmaya hazır olun. O zaman böyle bir durumda bu kalıbı, kalıp diyoruz ama doğruya dayalı görüş geliştiriyorsunuz. Yere bakan çizgi, yere basan çizgi, açılar hiç ışık almaz. Gölgeler zaten gölge alan düştüğü için açılar, gölgeler, yere basan bakan çizgiler, öndeki çizgiler en koyu yapıyoruz. Bakalım, evet çok güzel. Sen de Esra'cığım hemen önce boş alanları görerek çizdin. Arkasından şu anda yerleştirmeni yapıyorsun. Bak, düzeltmelerini. Buna devam ediyorsunuz. Liseliler için sadece konturda dış çizgilerde ışık yeterli göstermeniz. GSF olduğun için ışıkçım sen daha iç gölgelere de taramayla göstereceksin. Bu evet boş ve dolu alan çalışman.
Boş alanlar demiştik. Buradaki form bu çizgiyi ortaya çıkarır. Artı hemen bugünkü çizdiğine bakalım. Arkasında çizdin. Evet, ışık gölgeye düşürdün. Şu anda dolu alanı doldurdun. İşte dolu alan senin bakış açına göre karşıdaki şeyi aynı aktardım. Dolu alan işlemesinde gölge tonları, taramaları taramalarla gösterdim. Çok güzel. Işık efektlerinde var. Bu tarama olayın daha o modlu olayları, kaynaştırma olayları gelişecek. Bu arada evde de tabii çalışıyorsunuz. Kalem bırakılmıyor. Evet, egzersiz defterine bir su dokusu çalıştın. Çok güzel. İşte su, camdaki patlama, yerdeki ışığın, şu bakın şu bir ışık patlamasıdır bu. Yer yere yansımış ve patlamış ışık. Çok güzel. Diğer şişenin kalınlığı, suyun akışı, indiği anda buradaki şuradan biraz cama dokunduğu anda kayacak. Dikkat et bunun çizim şeyine. Doğruca gelmez. Bir yansıma olur, bir kayma olur, kırılma olur yani. Onlara dikkat et. İşte evet, şu şeyinizde buradaki şu yer çizgisini hiç unutmuyoruz. Hepiniz koydunuz. O yer çizgisi en basit perspektifte yer, duvar. Ön plan, arka plan size belirlemiş oldu. Başka şurada bir ağaç dokusu çok güzel. Evet, dokuları da başka var mı dokun? Şurada çalıştın mı?
Şöyle iki tane vardı.
Çok işte bir, evet, bir seramik şey.
Burada tükenmeze geçmiştim.
Ha.
Ama şey yapamadım.
Evet, olsun ama koyu açık olaylarından şurada elipsinde birazcık eğrilme var. Eksenlerine dikkat edin. Yani aldığın anda aksı eşit olmalı ama yani şurada şuraya doğru patatesleşti. Su dokusu çok güzel. İşte bir su dokusu. Elif'ciğim, senin de çok güzel.
Başka?
Ara sınıf olduğun için bir renkli çalışma yapıyorsun. Akrilik. Böyle hem de kendin özgür, herhangi bir yerden bakmadın. Reprodüksiyon değil. Gittikçe de gelişiyor. Şu ağaç doku üzerindeki dokuların çok güzel oldu. Bunun üstünde katmanlar var da onları ışıkla belli edeceksin.